Evet, maç sonrasında Görkem ve Arif bizlerle birlikte kıran kırana geçen bir mücadele. İki ekip de iyi hazırlanmış turnuvaya. bin sekiz yüz altmış Bavyera takımından Görkem'le başlamak istiyorum. Görkem, iyi bir ekip oluşturmuşsunuz ama karşı rakibiniz turnuvalara alışkın bir takım olduğundan dolayı biraz da herhalde tecrübesini konuşturmuş oldu. Ama önünüzdeki maçlarda açıkçası açılacağınızı düşünüyorum ben takım olarak. Neler anlatırsın bu ilk mücadeleyle alakalı?
Öncelikle saygılar, teşekkür ediyoruz. Diyorum rakibime, iyilerdi gerçekten. Yani tecrübe farkıyla yendiler diyebilirim. Bizden iyilerdi. Yani diyeceklerim bu kadar. Yeni bir ekibiz. Daha da zamanla oturacak inşallah. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Arif, seninle devam ediyoruz. Hep bildiğimiz isimler ama yeni bir takımla çıktınız bugün, mücadele ediyorsunuz bu turnuvada. Sen neler anlatırsın? Bu turnuvayı nasıl değerlendiriyorsun ve bu galibiyeti de neye borçlusunuz?
Öncelikle arkadaşlara mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Güzel bir karşılaşma oldu. Bu saatte, bu hava şartlarında gerçekten de iyi bir maç oldu. Turnuva güzel görünüyor, güzel başladı. Ee, zaten daha önce dediğim gibi turnuvaya alışık bir arkadaşlar topluluğumuz var. Birbirimizi iyi tanıyoruz. Yeni gençler de var aramızda birkaç tane. Onlar da zamanla bize biraz daha alıştı mı daha iyi olacağız. İnşallah ilerleyen maçlarda daha iyi olur.
Tebrik ediyorum bir kez daha galibiyetiniz için. Önünüzdeki maçlarda da her iki takıma başarılar diliyorum.